Ağzına sağlık senin.
karşınızda YouTube'un yıldızı, grubumuzun bir tanecik starı, moderatörümüz, her şeyimiz. Yıldız Hanım.
Her şeyimiz, uvertürümüz, alt solisti.
Hey! Dünyadan Mars'a, dünyadan Mars'a cevap ver Mars. Ay. Ee, sağ olun arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Benim ilk parçam efendim. Ee, Sibel Hotin'den Bir Yer Arıyorum. YouTube'da e, şarkısının üzerinde şarkı sözleri de çıkıyor videosunda. Hani oradan da
Hı, takip edebiliriz.
hı hı. Bir yer varmış <clears throat> dünyanın bir ucunda, bir yer varmış Kafka'nın ardında, gülermiş oradaki doğan çocuklar, pembe görünürmüş göze ufuklar, miş bütün kalpler sokaklar, ölmezmiş hiç yaşayanlar, kullar kasası, o yarası, Türk kavgası.
Her şey.
Diyorlar ki orada yaşanırmış parasız, belki de bulacağım. Uzansam tutacağım, bakarsam göreceğim. Yurtlar arasında ben seveceğim. Nay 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 nay. Yer varmış.
Bulabilsem yolunu
Bir şey varsa çözebilsem sonunu, bayram havası esermiş rüzgarında, kutlar kuşlar miş dağlarında, garip insancıklarmış hayatında. Yer uçsuz bucaksız, mış ocaksız, umut
ısınır
Umut içinde toplum, vicdan varmış yasasız.
Eğer masal
De, de, eğer masal gibi ise,
inanması güç ise,
inanması düş ise, güç ise,
her şey senin elinde.
her şey senin elinde.
Bu cennet yoksa bile sen yarat gerekirse.
Bu cennet yoksa bile sen yarat gerekirse. Lay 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 lay. Hadi hep beraber. Canın bir ucunda bir yer var.
Bir varmış,
Kapının ardında gülermiş oradaki doğan çocuklar. Pembe görünürmüş göze ufuklar. Tertemiz küçük kalpler sokaklar. Ölmezmiş hiç yaşayanlar.
bir yer uç.
Bucaksız, ısınırmış ocaksız, yuvası. Uyum içinde toplum, vicdan varmış yasası. Gibi ise, eğer masal gibi ise,
İnanması güç ise,
inanması güç ise, her şey senin elinde,
her şey senin elinde. Bu cennet yoksa bile sen
sen yarat gerekirse. Bir yer uçsuz bucaksız, ısınmış ocaksız, içinde toplum,
sınır kimse yokmuş yuvası.
vicdan var, yasasız. Oo süper ya. <laughs>
Çok güzel şarkıymış da gerçekten ya.
Tebrikler.